Açıyoruz. Bakalım. Kedi çıkıyor içinden.
Bakayım Naz Elmas o neymiş?
Mavi çıkabilir arkadaşlar.
Bence mavi çıkacak. Çünkü zaten üstüne koymuşlar. Arkasında başka kedicikler var mı?
Var bir sürü.
Ha. Labubu gibi demek ki o da. Ne çıkacağını bilmiyoruz ama bence büyük, önünde mavi büyük olduğu için bence mavi çıkacak.
Pembe mavi var.
Büyük ihtimalle.
Mavi olabilir burada da.
Çok merak ediyorum. Hadi Naz Elmas açsana.
Oğlum ne yapıyorsun?
Burada kuyruğu var böyle.
Aç bakalım ne çıkacak, çok merak ediyorum.
Labubu'yu ablanın yanına götürsene.
Aa, Burak ablaya getirir misin o labubuyu?
Eh.
Aha arkadaşlar bakar mısınız? Tombiş bir kedi çıktı.
Hangisi çık?
Burak, tombalak kedi çıktı. Bakar mısın kediye?
Kuyruğuna dokun bakayım Naz Elmas ne ses çıkartıyor.
Ses çıkartıyor mu?
Ha, kuyruğunda düğmesi var.
Dokun. Dokun bakalım. Miyavlayacak mı? Miyav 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 miyav.
<laughs>
Burak sen de git bir dokunsana bakayım nasıl ses çıkıyor.
Ay, baba bu çıkıyor.
Burak da dokunsun ablası. Ablası Burak da dokunsun, nasıl ses çıkıyor bakalım.
Çıkardı.
Onu çıkartma kızım.
Dokun.
Ne?
Burak.
Kapatıp kutusuna koyuyorsun ya.
Burak kedi nasıl ses çıkarıyor oğlum?
Miyav miyav.
Miyav miyav. <laughs> Burak kedileri çok seviyor arkadaşlar bildiğiniz gibi. Naz Elmas da çok seviyor.
Hmm, hangisi çıkmış bakalım.
Bunu görünce çok sevindiler. Çok mutlu oldular.
Anne.
Ha, sen ne yapıyorsun?
Ne yapıyorsun Burak?
Ne oluyor?
Ne yapıyorsun? Yaramaz.
O ne? Nereye oturuyorsun?
Tuvalet mi o? Artık şu tuvaletini şu tuvalete yapayım mı oğlum?
Arkadaşlar e, babası Burak'a tuvalet almış. E, Burak'ı alıştırmaya çalışacağız ama Burak'ın pek niyeti yok tuvaletini yapmaya.
Ay, baba, baba.
Bir türlü yaptıramıyoruz.
Arkadaşlar şu çıktı.
Evet.
Gördüm kızım.
İsmi neymiş? Naz Elmas ne yazıyor orada?
Ne yazıyor kızım?
Ava mı?
Ava.
Allah.
Avaymış. Ava.
Sen ne koyacaksın ismini?
Bilmiyor.
<laughs>
<laughs> Şey koyalım. Burki koyalım ona. Burki. <laughs> Evet arkadaşlar. Kedimiz.
Yorumla. Arkadaşlar yorumlara yazın. Bunun adını ne koyalım?
Evet arkadaşlar. İsmini ne koyalım bunun?
Ee, yorumlara yazsınlar.
Evet arkadaşlar. E, şimdilik size veda ediyoruz. Naz Elmas.
Abone olmayı, tintine basmayı, like atmayı unutmayın.
Hoşça
Hoşçakalın.